Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli müminler, bugün Rebiül Evvel ayının 10. günüdür. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyh ile Hazreti Hatice annemizin mübarek evlilik ve izdivaç günleridir. Rabbim örnek iman ailesi, örnek insan ailesi, örnek İslam ailesi olan bu haneyi ve bu hanenin evlatlarını doğru tanıyıp, onların muhabbetini taşıyıp, onlara itaat edip, onların şefaat ve duasını kazananlardan cümlemizi karar kılsın. Bu videomuzda çok önemli bir hususu siz değerli kardeşlerimle paylaşacağım. Hazreti Peygamberimiz buyurmuş ve buyurmuşlar ki, insanlık tarihinde erkeklerden kemal noktasında birçok erkek gerçekten her açıdan insani değerleri ve ilahi faziletleri kazanarak bir insan için belirlenen noktaya, kemala ermiştir. Bunun canlı örneği 124 bin peygamberdir. Bunun canlı örneği İslam dünyasında 14 masumdur. Yani 12 imam peygamberimiz. Ancak kadınlar içerisinden Yüce Allah 4 tane kadını seçkin karar kılmıştı. Onlar bu maneviyat, bu ilim, bu irfan, bu ahlak, bu fazilet noktasında her açıdan kendilerini geliştirmiş ve kemala ermişlerdir. 4 seçkin kadın. Bunların birincisi Hazreti Meryem'dir, ikincisi Hazreti Asiye'dir, üçüncüsü Hazreti Hatice'dir ve dördüncüsü Hazreti Fatıma-i Zehra selamullah aleyhim ecmeindir. Yani bu dört kadın gerçekten her açıdan, her yönleriyle kemalı elde etmişlerdir. Üstün insanlardılar. Faziletleri, nitelikleri övgüye layık ve her insanın ister erkek ister kadın bunların hayatına, bunların yaşamına bakarak bunlardan ibret alması, ders alması gerekiyor. Tabii ki Hazreti Hatice annemiz bu dört üstün kadından bir tanesidir. Bu dördünün içerisinde Hazreti Peygamberimiz buyurmuş ki, dördünün içerisinde de en üstün olan kızım Fatıma-i Zehra'dır.
Yani Hazreti Meryem, Hazreti Hatice kendi asrının üstün hanımefendisi olmuş ama Hazreti Fatıma Zehra bütün asırların, dünya ve ahiretin üstünü ve faziletlisi olmuştur. Hazreti Hatice annemizi bu kadar öne çıkaran en önemli faktörlerden biri onun gerçekten tefekkür ehli, düşünce ehli, onun doğrudan insani ruhunun ve duygusunun en yükseklerde olduğunu görmekteyiz. Ben hala kısa bir videodu, bir iki örnek arz edeceğim. Bakın, bir insan düşünün, varlık içerisinde kendi bölgesinin, kendi asrının saygın insanı, saygıdeğer insanı olarak tanınmaktadır. Bu insan öyle bir noktaya gelmiş ki bütün varını, variyetini, bütün insanlığın uyanışı, kurtuluşu için feda etmiş. Yani kendi müreffeh yaşamından, kendi varından, variyetinden, kendi rahatından vazgeçmiş, sıkıntıları, ne bileyim zorlukları, musibetleri, ihanetleri göğse çekmiş. Yeter ki insanlık uyansın, yeter ki dünyada hak inancı olan Allah inancı yaşansın ve insanlar o zaman dünyada gerçek anlamda huzuru bulacaklar ki Allah inancı o dünyaya egemen olsun. Yani tevhid inancı bütün dünyada söylenilsin, yaşansın ve yaşatılsın. Hazreti Hatice annemiz gerçekten bu noktada bir sabır abidesi olmuştur. Çağlara, zamanlara bu anlamda ışık tutan gerçek manada bir hanımefendi olmuştur. Öyle ki Hazreti Peygamberimize iman edenlerin sayısı çoğalıyor ve Mekke'de işkence görmeye başlıyorlar. Peygamberimiz emir buyuruyor ki bunları Habeşistan'a hicret etsinler. Bundan sonra Mekkeliler ciddi bir şekilde kararlar alıyorlar peygamberin aleyhine ve böylece peygamberi çok büyük bir mezigenin, bir problemin ve bir çıkmazın içerisinde karar kılırlar. Bundan dolayı peygamberimizin değerli amcası Hazreti Ebu Talip karar alıyor ki peygamberi ve peygamberi kabul edenleri Şe'be Ebi Talip denilen bir derede ki Ebu Talip mahallesi adı verilen o mahallede topluyor, Mekke'den uzak. Böylece peygamberi korusun. Peygamber korunarak getirdiği vahyi yavaş yavaş insanlara ulaştırmaya çalışsın ve böylece insanlık içinde bulunduğu şirkten, cehaletten, günahtan, bataklıktan, zulümattan necat bulsun. 3 yıl Muhaserede kalmışlar. Her türlü ambargo uyguluyorlar burada peygambere ve peygamberin yakınlarına. Hazreti Hatice annemiz bu dönemde bütün servetini ortaya koyarak o mahrum olan insanların canını kurtarıyor ve dinin ilerlemesi için elinden gelen bütün çabayı göstermiş oluyor. Bundan dolayı İslam dünyasında yaygın bir söz vardır, meşhur bir söz vardır. İslam iki şeyle korunmuştur. Ebu Talib'in oğlu Ali'nin Zülfikar'ıyla ve Hazreti Hatice'nin serveti varıyla. Evet, Hazreti Hatice annemiz o 3 yıllık sıkıntı dönemindeki her türlü ambargo koymuştular. Bunlarla sohbet yasağıydı, bunlarla alışveriş yasağıydı. Bu dönemde rahatsızlanıyor, hasta oluyor. Hastalığı döneminde bile yakınlarının yardımını istemiyor. Peygamberi o dönemde bile tenha tek bırakmıyor. İşte bunlar hepsi onun ne kadar üstün bir düşünceye, üstün bir imana sahip olduğunu, imanının gerçek bir iman olduğunu, öyle ki ölüm zamanı geldiği zaman bu kadar varlıklı olan bir hanımefendi ki bunun kapısı aslında yoksulların, kimsesizlerin, yetimlerin, öksüzlerin, dulların kapısıydı. İnsanlar bu kapıdan her daim yardım alıyordu. Sıkıntısı olan bu kapıya koşuyordu. İnsanlar bu kapıda karınlarını doyuruyordular. Böyle bir hanımefendi ölüm zamanı geldiği zaman kendisine kefen yapacağı kadar artık bir serveti yoktur. İşte bundan dolayı Hazreti Hatice annemiz müminlerin annesidir. Ne kadar da güzeldir. Bu ümmete annelik unvanını taşımak noktasında en mükemmel örnektir Hazreti Hatice annemiz. Evet, sözü daha uzatmaya gerek yok. 4 seçkin kadın, Allah 4 kadını Peygamberimiz buyuruyor, bütün asırların ve zamanların seçkini karar kılmış. Bunlar da her açıdan kemalda olduklarından, her açıdan eksiklerini tamamlayıp zirveye vardıklarından Yüce Allah bunları bütün insanlığın örnek hanımefendileri olarak tarif etmiştir ve bunlardan temcid etmiştir. Selam olsun Hazreti Hatice annemize, müminlerin annesine, ümmetin annesine ve gerçekten Ehli Beyt'in annesine ve Allah bizi o evi tanıyıp o evden ibret alanlardan, o evin duasını kazananlardan karar kılsın. Allah'ın emanında kalın.